Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Monster High bebeğimi tanıtacağım. Bu bebek Draculaura Picture Day serisinden gördüğünüz gibi bebeğimiz. Evet, şimdi tanıtmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi burada saçları pembe siyah böyle kahkülü var. Gördüğünüz gibi yanlarda da topuz yapmışlar. Gördüğünüz gibi pembe siyah saçlarıyla. Gördüğünüz gibi tacı var pembe renkte. Kurdaleli. Çıkmasını istemediğim için şu hani şeyi çıkarmadım. Hani şu takılan yer var ya, onu çıkarmadım. Daha iyi duruyor. Orijinalken daha güzel. Evet, şimdi gözleri pembe renk gördüğünüz gibi. Göz farı siyah pembe renk. Pardon, küpesine sonra şey yapalım ya da şimdi. Neyse, küpesi pembe beyaz renk. Burada bir kuru kafa var gördüğünüz gibi. Sonra burada rujda pembe mi kırmızı mı çıkartamadım, kusura bakmayın. İşte karışım bir şey. Arasında bir şey. Sonra gördüğünüz gibi burada bir kalp dövmesi var. Kalp dövmesi var gördüğünüz gibi, çok güzel bence. Burada elbisesini geçelim. Şimdi elbisesi üst yere siyah beyaz renkte. Burada bir kurdale var gördüğünüz gibi. Siyah beyaz yakası da var. Gördüğünüz gibi eteği de pembe renk. Burada danteller var. Etek dantelleri. Burada yarasa şeyi var. Yarasa gördüğünüz gibi. Böyle desenler yapılmış. Gördüğünüz gibi ayakkabılarına geçelim. Şimdi ayakkabıları topuklu her zamanki gibi zaten. Burada kuru kafa var gördüğünüz gibi beyaz beyaz renkte. Burada siyah şeyler var. Ve sarmaşıklara benzeyen bir şeyler var işte onlar. Evet, bebeğimizin tanıtımını yaptık. Şimdi sıra eşyalarda. Gördüğünüz gibi denge ve tarağı, denge tutma aletini ve de tarağı tanıtmak istemedim. Çünkü onu herkes biliyor zaten. Rengini soran olursa onlar siyah renkte. Her zamanki gibi olacak tabii. Neyse, gördüğünüz gibi çantası var. Burası pembe renkte. Burada yarasalar var. Gördüğünüz gibi tutma yeri siyah renkte. Arkası da siyah renkte. Gördüğünüz gibi yarasalar gözüküyor birazcık herhalde. Kuru kafalı. Evet. Diğer eşyası da vardı ama onu bulamadım. Kusura bakmayın. Bir yere kaldırdık herhalde. Evet, şimdi tanıtımım bitti. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Güle güle diyorum. Bay bay.